Herkese selamlar. Ee, Bugün sizlerle yine yeni bir klan savaşında beraberiz. Bugünkü klan savaşının e, biraz riskli. Yani nasıl şöyle diyeyim. Ee, şu bire üç dememiştik. Şu sekiz tek yıldız, dokuz, on tek yıldız, sonra on yedi tek yıldız, on sekiz ve yirmi beş dahi duruyordu. Yani herkesin birer şans hakkı vardı neredeyse. Neyse ki güzel üçlükler attık birini. Ee, Feyyaz abi birini ben attım. Ee, Raul da attı. Yani e, özellikle Raul'un sayesinde de e, gerçi bir savaş üçledi bu savaşta. Ee, yani biraz öyle oldu. Yani bu savaş kısacası bayağı riskli geçti. Ee, o yüzden şöyle göstereyim. Hala daha bitmemiş değil bu arada. Rakibin bir sürü saldırısı var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane saldırısı var daha rakibin ve belediye binası on beş düzeyinde. Yani şu anda üçlükleri yok ama bu demek değil ki bir tane köyümüzü üçlemişler. Demek değil ki üçlük olmayacak. Daha şuralardan üçlük alacaklar. Yani hala savaş riskli aslında. Bizim şurayı üçlememiz lazım kesinlikle. Şuraya da şimdi ben saldıracağım. Zaten başka da hakkımız kalmadı yukarıdan. bir, iki, üç tane hakkımız kaldı yukarıdan. Başka da hakkımız kalmadı. Gerisi aşağıda zaten. üç tane hakkımız kaldı. O üçün zaten bir tanesi burası. Bir tanesi de burası olacak. Yani buradan iki yıldız burayı üçlesek, burayı da e, alsak üç savaş. üç yıldız demek yani altmış sekiz yıldız olur. Hemen rakibi de hesaplayalım. Bak şuraya dalmamışlar. iki, dört, şuradan bir yıldız daha beş, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, üç daha on beş. on beş yıldız daha alabilirler rahat bir şekilde. Rahat bir şekilde diyorum bakın kesin yani. Ve bu da altmış bir yıldız demek rakibin. Biz ise altmış sekiz olacağız. Yani yedi tane köyümüze yukarıdan üçlerseler alacaklar savaşı. Şu yukarı üst taraflardan yedi tane köyümüzü üçlerseler alacaklar. Ama yani ben sanmıyorum yedi tane. Çünkü izlediğimiz savaşlara kadar şimdiye kadar bir tane şurada doksan dokuz vardı bir yerde. doksan altı var. Onun haricinde ha şurada doksan dokuz var. Onun haricinde o doksan altı ile haricinde zaten çok düzgün savaşlar olmadı. Hemen lafı fazla uzatmadan ordumuz hazır. Ha bu arada bir tane de şey bak şimdi aklıma geldi. Kahraman çekici alalım. Şu kraliyet şampiyonuna bir level verelim. Bir level bir leveldir değil mi? Hemen satacağımız bir şey varsa üç yüze tamamlayamayız ama ee, vermemiş miyim? Aa, kraliyeti basmaya verdim yanlışlıkla.
Neyse, karakter deposu full zaten. Kötü yaptık bunu. Nasıl yanlış işte, dalgınlığa geldi. Yani yeni geldim ben, yorgundum bir yandan. Ee, yani onun üstüne bir de klan savaşıyla uğraştık. Biraz başım da ağrıdı yani benim. Biraz da yoruldum açıkçası. O yüzden inşallah savaş sıkıntılı geçmez. Şöyle düzeni tekrar kontrol edelim de. Böyle bu şekilde püskürtücünün bir tanesi burada yani. Şuradan şuradan bir atsam Zeppelin mesela şuradan gitse bu görmeyecek. Şunu da dondurma atacağız. Hatta bir şöyle tekrarını izleyelim. Kasırganın yerine bakalım neredeymiş. Eğer gözüküyorsa işimizi kolaylaştırır. Muhtemelen şu kartal topunun orada bir yerde çünkü tekrarına bakmadım daha bunun. Ee, bu şekilde dalmış. Levent abi de. Ha, evet evet şuradan çıkmış, tamam. Sıkıntı yok. Aa, acaba orada nasıl oldu? Dev bomba falan mı çıktı orada indirdiği yerde? Nasıl patlamış? Onu da bakayım hemen dört x'le. Biraz erken atmış. Zeppelin çok erken atmış. Yok. Hani görünmezlik kulelerini biraz şey, görünmezlikleri kaçırmış. Heh, şey. Bir tane yıldız, alttan yıldız aldık sanırım. Yok, karşılığı rakip dalıyor şu anda. Mehmet'in düzenine saldırıyorlar. Düzenini göstereceğiz ama ama bunlar hiç olmaz. Elektro saldırısı yapıyor. Bayağı da arkada savunma var. Ve dalıyor. Onu üçleyebilirler belki. Neyse, önemli değil. Biz hemen saldırıya geçelim fazla uzamadan. Birkaç da üçlük göstereyim. Şöyle hazır. Başlayalım. Kasırga orada dedik. Şöyle şu şekilde orduyu gönderebilirim. Ordu Kartal'a doğru gitmesi lazım. Biraz bekletiyorum Zeblin'i. Şöyle şu noktadan atsam herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Şöyle attım. Koruyucu özelliğini bastım. Dondurmayı da attım. Bak bir saniyeyle geciktim dondurmada. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Adam belediye binasına vurabilirler mi? Vuramayacaklar. Muhtemelen vuramayacaklar oradan. Alırlar mı? Belediye binasını alsınlar ya. Aldılar. Güzel. Hadi. Mecburen bunu yapmak zorunda kalacağım.
Yani ya o belediye binası inse rahat üçlük olacaktı bu savaş ya. Ya niye inmezsin ki arkadaş? Şuraya da atayım da bari şu hava savunması inip de oradan temizlik yapsınlar. Belki üçleyebiliriz. Hala şansımız var. Şuradan da göndereyim. Üçledik galiba ya. Vallahi ona rağmen üçleyeceğiz galiba ya. Gerçekten ona rağmen üçleyeceğiz ya. Belediye binası bir canla kalıyor. İşte aksilikler oluyor ya. Bu maçta Feyyaz abiyle Raul'da fazla üçlük göremedik. Ya ikişer üçer hesaplar olan adamlardan. Ya çünkü çok şanssızlık oldu. Benim de öyle yeri geldi. Ya o yüzden ne bileyim bu aralar bir üstümüzde şanssızlık var. İzlerken nazar mı değdiriyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Maşallah diyerek izleyelim ya. Ya da artık gözü kalanlar falan da olmuş olabilir tabii ya. Oyun sonuçta bu da. İşte. Neyse her şeye rağmen diyelim. İyi üçlü de attık. İyi rahatlattı biraz daha. Bu da demek oluyor ki rakibin işi biraz daha zorlaştı. doksan altı nokta yirmi sekiz aslında fena da değil de işte neden riskli diyorum. Çünkü alttaki savaşlar kaldı. Daha savaşlarımızı yapınca Allah'tan üçer tane, üç tane üçlük attık da düzelttik savaşı yani. Değilse biraz daha riskliydi aslında. Rakibin ne yaptığını da bakalım. Şöyle kabaca üçlük atabilmişler mi? Atamamışlar. Şurayı normal işlemelere. Belediye binası on dört. Oraları üçleyecekler tabi. Bakalım. Hemen şöyle göstereyim şu saldırıyı size. Güzel bir saldırıydı. Şu yeni ee, askerden var. Etkinlik askerinden daha doğrusu. Onu da kullanmış. Şuradan alev atıcı temizliğe geliyor sağ taraftan. Kraliçe çok güzel satmamış. Allah'tan kraliçe. Belediye binasına kadar ilerliyor. Son anda bir öfke gelmiş. Özellik kurtulmuş. Çok güzel. Şimdi basabilir. Özelliği hala tuttu. Yani çok iyi. Son kalan şifacıyı da gönderdi. Alev atıcı da ilerliyor oradan. Duvar kırıcı da bayağı attı. Her yeri kırdı. Kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir iş yaptı kraliçe. İncileri de gönderdi.
Çok güzel bir noktada ilerliyor biniciler. Yani şu gerçekten çok güzel üçledi bu düzeni, bu düzeni yani. İşte bu şekilde üçledi. Üçlük oldu. Üçlüyü yazdırdı. Gerçekten şu son sıralarda çok güzel geldi bu. Benim üçlüğüm alışmışsınızdır zaten, onu canlı kupa savaşlarında falan gösteririm. Tuna'nın üçlüğü var. Hemen Tuna'nın üçlüğünü gösterelim. Şöyle iki x'e aldım. Düzen iç içe düzen. Yani süper okçu gerçekten güzel işe yarayacaktı burada. Güzel bir düzen seçimi. Çok zorlanacağını düşünmüyorum bu saldırıda. Çünkü okçu bayağı bir şey. Baksanıza ağır savunmaların hepsini neredeyse indirecek. Çok da güzel bir noktada. Bombaların olmayacağı bir noktada. Görünmezlikleri atıyor. Yani baksana şu okçu temizliğinden sonra kulede bir şey kalmış mı? Kartal topu dahil iniyor her şey. Şuna bakın. İki tane iki sayı kalıyor sadece. Yani kahramansız bile üçlerdi neredeyse bu düzeni. O derece yani. Sadece kraliyet de bile belki üçlerdi yani. Hemen şöyle alayım dört x'e. Bu şekilde rahat bir güzel bir üç yıldız olmuş. Tertemiz. Salih'in altmış altı yıldız bak. Şuna hakkımız olsa aslında şunun yüzdesi düşük kalmış. Onu yükseltebilirdik. Bu da benim üçlüğüm. Benim üçlüğüm. Feyyaz abinin üçlüğü de var. Onu da göstereyim ve videoyu bitireyim artık. Süper atıcı saldırısı yaptı Feyyaz abi de. Alev atıcıyla koruyucu yürüyüşü aynı yerden başlamış. Koruyucuya bir öfke gelebilir belki. Kara bayağı vuruyor. Ama gelmedi hala. Canı güzel toparlıyor şifacılar. dört beş beş tane muhtemelen şifacı var. Hatırlamıyorum şimdi kaç tane olduğunu. Şimdi çekti koruyucuyu. Öfke dağıtmadı. Gayet güzel. İki atlatmalı varmış. İki atlatmalı girmiş bu arada. Kral devam ediyor yandan temizliğine. Kelle avcısı gelmemiş. Kral ölmüş. Karşı rakip kral ama ona rağmen üçlüyü patlatmış. Güzel bir noktada girdik atıcılar. Şifacılar destekliyor atıcıları. Yani bak şu şifacıların atıcılara her zaman kaymaz ama kaydığında da böyle güçlü oluyorlar ya. Şu atıcılar ayakta tutuyorlar ya. Yani gerçekten helal olsun. Bak bombalara, dev bombalara, dev bomba diyorum, hava bombalarına, güdümlü bomba mayınlarına. Yani hiçbirine yakalanmadan gerçekten şifacılar haritayı turladı resmen. Hava saldırısı da değil ha. Ona rağmen artık bir yere toplamış muhtemelen düzende. Eline sağlık diyoruz. Bu saldırı da bu şekilde üçlük olmuş. Yani altlar artık benim üçlüğüm. Levent abinin, Mustafa'nın, Mehmet abinin, Diye gidiyor. Rakip elli yıldız olmuş. yüzde yetmiş bir. Kaç tane saldırılar kalmış? Daha yukarıdaki birinci kullanmış. altı, sekiz, on, on bir tane saldırılar kalmış. Biraz önce on beş taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani aslında üçlükleri de yok. Yani bu savaşta garanti yendik gibi bir şey artık. Yani bu şekilde e, videoyu da kapatayım burada. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.